Bir kaza haberi de Uşak'tan geldi. Uşak'ta dere yatağına yuvarlanan traktörün altında kalan Mehmet Bölme hafif yaralandı. Römorkunda inşaat malzemesi taşıyan altmış dört A L dört yüz kırk yedi plakalı traktör bugün saat on bir sıralarında Uşak-İzmir Karayolu Desan sitesi mevkisinde rampadan inerken yağmurun kayganlaştırdığı yolda sürücüsü Mehmet Bölme'nin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Savrulan traktör yol kenarındaki dere yatağına devrildi. Ters dönen traktörün altında kalan Bölme, çevredekilerin haber vermesiyle gelen itfaiye ekipleri ve çağrılan bir vinç yardımıyla kurtarıldı. Ambulansla Uşak Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Bölme tedaviye alındı. Bölmenin sağlık durumunun iyi olduğu, hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Hani gelmedi mi sesim?
Geri çek, geri çek.